Arkadaşlar merhabalar. E, Robotik sistem tasarımı ile ilgili e, video serimize devam ediyoruz. Şimdi e, robotik sistemlerdeki e, bileşenlere bakacağız. Bu bileşenlerden e, bir tanesini e, bu videoda e, inceleyeceğiz. Şimdi biz robotik sistemlerdeki bileşenleri iki grupta topluyoruz. Birincisi mekanik veya elektromekanik. Mekanik veya elektromekanik bileşenler. İkincisi de elektronik bileşenler. Yani robot dediğimiz şey, e, bunu e, robotun tanımını yaparken e, esasında söylemiştim. E, ne demiştik? Günlük hayatımızdaki e, önemli bir e, problemi, önemli problemleri çözen makinalardır. Yani robotlar aslında birer makinadır. E, ve günümüz e, makinalarında da tabii makinalarda bildiğimiz gibi mekanik aksamlar e, giderek azalmakta. Elektronik bileşenlerin e, kontrol e, kontrolü, kontrol yüzdesi artmakta. Dolayısıyla bir makine dediğimiz zaman e, mekanik, elektromekanik bileşeni ve elektronik bileşeni, bileşenleri olmak durumunda. Dolayısıyla robotlarda da bu iki tür bileşen var. E, gördüğünüz gibi şöyle bir e, fotoğrafımız bulunuyor. E, burada e, şu tekerlekler, e, motorlar, e, robotun gövdesi, işte sensör e, aparatı, e, vidalar, somunlar, e, distanslar, kullanılan distanslar. Bunların hepsini e, mekanik bileşen olarak değerlendirebiliriz. E, buradaki bu görseldeki elektronik bileşenler ise gördüğünüz gibi bir e, mikro denetleyici kartımız var, Arduino Nano. E, işte bir robot kartımız var. Burada bir e, sensör kartımız var. Yine bu da bir sensör modülü, sensör kartı. Kullanılan kablolar e, da e, elektronik bileşenler içerisine dahil oluyor. Dahil olmaktadır. Biz burada mekanik bileşenleri öncelikle anlatalım. E, mekanik, elektromekanik bileşenler. Robotlar programlanabilen elektronik kartlar haricinde gövdesini ve hareketli parçalarını oluşturan plastik veya, bakın plastik veya metal bileşenlerden meydana gelir. Peki bu bileşenler neler? Kaç grupta toplayabiliriz? yedi grupta toplayabiliriz. Birincisi robotların gövdeleri, ikincisi motorlar, tekerlek, ayak ve paletler robotumuzun tasarımına göre, eklenti ve bağlantı bileşenleri, mesela e, distanslar gibi, Vida, somun, pul yani rondela gibi bileşenler. Amortisör, yay ve esnek bileşenler. Mekanik veya vakumlu nesne tutucu bileşenler. Şimdi görseller üzerinden bunları inceleyelim. Mesela bakın şunlar e, motor çeşitleri, D C motor, servo motor, bunlar e, motor çeşitlerimiz. Motorlara ilişkin başka diğer e, parçalar. Gör, şu gördüğümüz e, bir robot elin tabii ki gövdesi. E, robota göre, robot tasarımımıza göre farklı gövdeler bulunabilir. Birazdan başka görsellerde onları inceleyeceğiz. Tekerleklerimiz, tekerlekler e, motor milinden aldıkları hareketi ne yapıyorlar? E, motor milinden işte tekerleklere bu şey aktarılıyor hareket ve hareketi e, sağlayan, motor miline bağlantılı bir şekilde hareketi sağlayan e, mekanik bileşenler, tekerlekler. E, vida ve somunlar, vida bakın somunlarımız. Bunun dışında pul, pul da kullanılabilir. Vida, somun, pul. Bakın bunlar mesela bizim e, çok kullandığımız e, robotik gövdeler. E, bunların e, büyük çoğunluğu bu görseldekilerin e, C N C lazer kesim ve plexiglass malzemeden yapılmış robot gövde. Mesela şu, şunlar ve şu gövdeler, gövde çeşitleri, bunların hepsi laz-, e, C N C lazer kesimde ve plexi malzemeden e, üretilmiş e, robot gövdeleridir. Şuradaki robot gövdemiz ise e, buradan e, anlaşıldığı kadarıyla bir üç boyutlu yazıcı çıktısı ve P L A e, malzemesinden yapılmış, filamenti P L A'dan yapılmış bir e, çıktı olarak göze çarpıyor. P L A yerine e, üç D yazıcılarda A B S kullanılırsa çok daha tabii sert, sağlam, dayanıklı bir plastik. A B S kullanıldığı takdirde çok daha sağlam, e, robot gövdeleri üç boyutlu yazıcıdan çıkartılabilir, e, olacaktır. Evet, bundan sonra da e, bu mekanik aksamların tasarımıyla ilgili olarak konuşacağız. Evet, mekanik kısmını bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Yani bir robotun mekanik bileşenleri nelerdir? E, bunları anlatmış olduk. E, bir sonraki videoda e, görüşmek üzere. E, hoşça kalın.